ELAZIĞ BELEDİYESİ GEÇİCİ HAYVAN BAKIM EVİ REHABİLİTASYON MERKEZİ özel bir Anadolu Lisesi'nin öğrencilerini ağırladı.
Sokak hayvanlarının aşılama, kısırlaştırma, küpeleme ve sağlık ihtiyaçlarının en iyi koşullarda karşılandığı ELAZIĞ BELEDİYESİ GEÇİCİ HAYVAN BAKIM EVİ REHABİLİTASYON MERKEZİ konuklarını ağırlamaya devam ediyor. Merkezi ziyaret eden özel bir lisenin öğrencileri yürütülen çalışmalar hakkında bilgi alarak küçük can dostlarıyla yakından ilgilendiler. Öğrencilerden Yunus Doğan, Ömer Bozkurt, Melih Karataş ve İrem Altunbay, ELAZIĞ BELEDİYESİ tarafından sokak hayvanlarına yönelik sunulan hizmetten mutluluk duyduklarını belirtti.
Seçkin Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Buraya gelmemin amacı dışarıdaki sokak hayvanlarını ziyarete, hayvanları buraya alan arkadaşlardan teşekkür ediyoruz. Başta Başkanımız Sayın Şerifoğulları olarak burada çalışan tüm personel arkadaşlara da teşekkür ediyoruz.
Çok memnun kaldık. Yani belediyemiz sokakta başıboş gezen uyuz, o tür hayvanları buraya toplayıp düzeltiyor. Hastalıklarını, bütün şeylerini hallediyor.
Yani ne durumda olduğunu görmeye geldik. Uyuz olan hayvanlarımız burada çok iyi bakımları yapılıyor. Memnunuz yani. Çok iyi bakıyorlar.
Bakımları çok güzel, çok beğendik. Genelde tüm hayvanlara iyi bakılıyor. Bunun için de teşekkür ederiz.